Domates, birçok mutfakta önemli bir bileşendir ve birçok yemeğe lezzet katar. Ancak, sağlıklı ve verimli bir domates üretmek için bitkinin doğru bir şekilde beslenmesi gerekmektedir. Pomidaların gübrelenmesi, bitkilerin ihtiyaç duydukları besin maddelerini sağlar ve bitki büyümesini, çiçeklenmeyi ve meyve oluşumunu teşvik eder. Bir pomidaya kompleks gübre uygulamak, bitkinin tüm temel besin ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olur. Kompleks gübreler, bitkilerin ihtiyaç duyduğu azot, fosfor, potasyum ve diğer eser elementleri içerir. Azot, bitkinin yapısını güçlendirir ve yeşil yaprak üretimini teşvik ederken, fosfor kök gelişimine katkıda bulunur. Potasyum ise bitkinin stresle başa çıkmasına yardımcı olur ve meyve kalitesini arttırır. Pomidaların gübrelenmesi için zamanlama da oldukça önemlidir. Gübre uygulaması, bitkinin büyüme dönemine ve mevsim koşullarına bağlı olarak düzenli aralıklarla yapılmalıdır. Bitkiler aktif büyüme döneminde genellikle daha fazla besin maddesine ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle gübrelemeyi daha sık yapmak gerekebilir. Ayrıca, bitkilerin beslemeye ihtiyaç duydukları belirli besin maddeleri bitki yaşının farklı dönemlerinde değişebilir. Örneğin, bitkiler çiçeklenme ve meyve seti döneminde daha fazla potasyuma ihtiyaç duyarlar. Açık toprakta domates bitkileri. Açık toprakta domates yetiştirmek, lezzetli ve sağlıklı domatesler elde etmek için popüler bir yöntemdir. Açık toprakta domates bitkilerini doğru şekilde yetiştirmek için bazı önemli adımları takip etmek gerekmektedir. İlk olarak, domates bitkilerine uygun bir toprak seçimi yapılmalıdır. Domatesleri iyi drene edilen toprakta yetişir ve toprak, bitkilerin köklerine oksijen almasını sağlamalıdır. Ayrıca, toprak pH değeri de önemlidir ve pH seviyesinin 6 ila 6,8 arasında olması idealdir. Domates bitkilerine uygun bir dikim yerinin seçilmesi de önemlidir. Domatesler güneşli bir konum tercih eder ve minimum 6 saat güneş ışığı almaları gerekmektedir. Ayrıca, domates bitkilerinin rüzgarlardan korunabileceği bir yer seçmek de önemlidir. Domates bitkileri büyürken düzenli olarak sulanmalıdır. Sulama, toprağın nemli kalmasını sağlar ve bitkilerin su ihtiyacını karşılar. Ancak, aşırı sulama da bitkilere zarar verebilir. Bu yüzden toprağın nemini kontrol etmek önemlidir. Domates bitkileri ayrıca düzenli olarak beslenmelidir. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlamak için organik gübreler kullanılabilir. Ayrıca, bitkilerin büyüme döneminde ek olarak gübrelerle desteklenmesi gerekmektedir. Domates bitkileri genellikle desteklenir. Bu da bitkilerin daha dik ve sağlam olmalarını sağlar. Bitkilerin desteklenmesi için bahçe çubukları veya türlü teller kullanılabilir. Destekleme, bitkilerin daha iyi havalanmasını ve güneş ışığı almasını sağlar. Bu adımları takip ederek açık toprakta domates bitkilerini başarılı bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Kaliteli ve lezzetli domatesler elde etmek için düzenli bakım ve besleme yapmanız önemlidir. Domates bitkilerini nasıl beslemeliyiz? Domates bitkileri, sağlıklı ve verimli bir şekilde büyüyebilmeleri için doğru beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Besin maddeleri eksikliği bitkilerin büyümesini engelleyebilir ve meyve verimini azaltabilir. Bu nedenle domates bitkilerini doğru bir şekilde beslemek, sağlıklı bir hasat elde etmek için oldukça önemlidir. Domates bitkileri için en uygun besin maddeleri kompleks bir şekilde sağlanmalıdır. Tüm elementleri içeren bir gübre kullanmak bitkilerin ihtiyaç duyduğu tüm besin maddelerini karşılayacaktır. Azot, fosfor, potasyum, demir, magnezyum ve kalsiyum gibi temel elementler bitkilerin sağlıklı büyümesi ve meyve verimi için gereklidir. Aynı zamanda bitkiler için organik ve doğal kaynaklı gübreler kullanmak da önemlidir. Organik gübreler bitkilere uzun vadeli bir beslenme sağlar ve toprak verimliliğini artırır. Organik gübreler, bitkilerin sağlıklı büyümesini destekler ve toprak sağlığını korur. Domates bitkilerini beslerken, gübre dozajını doğru bir şekilde ayarlamak da önemlidir. Fazla gübre kullanımı bitkiler için zararlı olabilir ve yaprak yanıklarına neden olabilir. Bu nedenle gübre dozajını ambalaj üzerinde belirtilen talimatlara göre ayarlamak önemlidir. Bitkilerin gübreye ihtiyaç duyduğu zamanlamada dikkate alınmalıdır. Domates bitkileri genellikle dikimden 2-3 hafta sonra gübrelenmeye ihtiyaç duyarlar. Daha sonra belirli aralıklarla gübreleme yapılması gerekir. Bitkilerin büyüme evreleri ve toprak analizi sonuçlarına göre gübreleme zamanlaması ve sıklığı belirlenmelidir. Domates bitkileri için doğru besin maddelerini ve gübreleme yöntemlerini kullanmak, sağlıklı ve verimli bir hasat elde etmek için önemlidir. Bitkilere kompleks besin maddeleri sağlamak, bitkilerin sağlıklı büyümesini destekler ve meyve verimini artırır. Domates bitkilerine kompleks besin maddeleri. Domates bitkilerinin sağlıklı büyümesi ve verimli bir şekilde meyve vermesi için uygun besin maddeleri sağlamak önemlidir. Kompleks besin maddeleri, bitkilerin ihtiyaç duyduğu temel besin elementlerini içeren gübrelerdir. Domates bitkilerine uygulanan kompleks gübre, bitkilerin sağlığını destekleyerek daha iyi büyümelerini ve meyve verimini artırır. Kompleks gübre, bitkilerin büyümeleri için gerekli olan azot, fosfor ve potasyum gibi temel elementlerin yanı sıra mikrobesin maddelerini de içerir. Azot bitkinin yeşil yapısını ve gövde büyümesini teşvik ederken, fosfor kök gelişimini destekler. Potasyum ise bitkinin hastalıklarla mücadelesine yardımcı olur ve meyve kalitesini iyileştirir. Mikrobesin maddeleri ise bitkinin büyümesi için gereken kalsiyum, magnezyum, demir, çinko ve diğer elementlerdir. Bu elementler bitkilerin metabolizmasını düzenler ve sağlıklı gelişmelerini sağlar. Bu nedenle, kompleks gübreler domates bitkilerinin ihtiyaç duyduğu tüm besin maddelerini karşılamak için ideal bir seçenektir. Domates bitkilerine kompleks gübre uygulaması, bitkilerin büyüme dönemlerine ve besin ihtiyaçlarına bağlı olarak yapılmalıdır. İlk uygulama genellikle toprağa dikimden 2-3 hafta sonra yapılır ve bitkinin kök gelişimini destekler. Bu dönemde azot ve fosfor içeren kompleks bir gübre kullanılabilir. İkinci ve sonraki uygulamalar, bitkinin meyve verme dönemine bağlı olarak yapılır. Bu dönemde bitkinin potasyum ihtiyacı artar. Bu nedenle potasyum içeren kompleks bir gübre uygulanmalıdır. Ayrıca mikrobesin maddeleri içeren bir gübre de eklenerek bitkinin tam beslenmesi sağlanır. Domates bitkilerini beslerken dikkat edilmesi gereken bir diğer faktör de gübreleme zamanıdır. Gübreler genellikle yağışlı havalarda uygulanmalıdır. Böylece bitkileri hızla emebilir ve besin maddelerini kullanabilirler. Ayrıca, gübrenin bitkilerin kök bölgelerine doğrudan uygulanması önemlidir. Böylece bitkiler en verimli şekilde beslenir. Domates bitkilerine kompleks besin maddeleri uygulayarak, bitkilerin sağlıklı gelişmelerini ve verimli meyve verimlerini sağlayabilirsiniz. Bu sayede daha güçlü bitkiler yetiştirirken, daha fazla ve kaliteli domates elde edebilirsiniz. Doğru gübreleme zamanı ve yöntemleri ile domates yetiştiriciliğinde başarılı olabilirsiniz. Pomidalara gübre ihtiyacı. Bahçenizde yetiştirdiğiniz domates bitkilerinin sağlıklı büyüyüp verimli meyveler üretebilmesi için düzenli ve dengeli bir gübreleme yapmanız önemlidir. Pomidaların gübre ihtiyacı, bitkilerin büyüme aşamalarına, toprak özelliklerine ve besin maddelerine bağlı olarak değişebilir. Pomida bitkilerinin genellikle azot, fosfor ve potasyum gibi esansiyel besin maddelerine ihtiyacı vardır. Azot bitkinin yapraklarının ve gövdesinin gelişimini desteklerken fosfor kök sisteminin sağlıklı ve güçlü olmasına yardımcı olur. Potasyum ise bitkinin meyve verimi, meyve kalitesi ve hastalıklara karşı direncini artırır. Bu nedenle, gübreleme işlemi sırasında bu besin maddelerini dikkate almanız önemlidir. Pomidalara gübre uygulaması yaparken organik veya kimyasal gübreler kullanabilirsiniz. Organik gübreler bitkilere doğal ve dengeli besin sağlar, toprağın yapılandırılmasına yardımcı olur ve uzun süreli etki sağlar. Kimyasal gübreler ise hızlı ve etkili bir şekilde bitkilere besin maddeleri sağlar. Ancak uzun süreli etkileri sınırlı olabilir. Gübreleme işlemi genellikle bitkilerin büyüme dönemleri ve meyve oluşumu sırasında yapılmalıdır. Bitkilerin büyüme aşamalarında azot oranı yüksek gübreler kullanılabilirken, meyve oluşumu sırasında ise fosfor ve potasyum gibi besin maddeleri içeren gübreler tercih edilmelidir. Not: gübreleme işlemini gerçekleştirirken, bitkilerin ihtiyaçlarına göre doğru gübre miktarını belirlemek önemlidir. Aşırı gübreleme bitkilerin zarar görmesine ve topraktaki besin dengesinin bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle, üretici önerilerini dikkate almanız ve gübreleme işlemini düzenli olarak takip etmeniz önemlidir. 11. Pomidaları hangi gıdalarla beslemeliyiz? Güçlü ve sağlıklı domates bitkileri yetiştirmek için doğru besin maddeleri sağlamak çok önemlidir. Pomidaların ihtiyaç duyduğu besin maddeleri çeşitli yaşamsal faaliyetleri destekleyerek bitkilerin büyümesini teşvik eder. Pomidaları beslerken, Bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlamak için protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineral içeren kompleks besin maddelerine ihtiyaç vardır. Bitkilerin en temel besin maddesi azot olduğu için, azotlu gübreden zengin gıdaları tercih etmelisiniz. Azot, bitkilerin yapısında önemli bir rol oynar ve yaprak büyümesini teşvik eder. Azotlu gübrenin yanı sıra, bitkilerin sağlıklı gelişimi için fosfor ve potasyum gibi diğer besin maddelerini de içeren gübre kullanmalısınız. Fosfor, bitkilerin kök gelişimini teşvik ederken, potasyum bitkilerin genel sağlığını destekler ve hastalıklara karşı dirençlerini arttırır. Ayrıca, bitkileri zararlı böcek ve hastalıklara karşı korumak için organik gübreler kullanmanızı öneririz. Organik gübreler bitkiler için daha sağlıklı ve doğal bir seçenektir ve aynı zamanda toprağın verimliliğini de artırır. Özetle, pomidaları beslemek için bitkilerin ihtiyaç duyduğu kompleks besin maddelerini sağlamalısınız. Azot, fosfor ve potasyum gibi temel besin maddeleri bitkilerin sağlıklı büyümesini teşvik eder. Ayrıca organik gübreler kullanarak bitkileri zararlılardan koruyabilir ve toprağın verimliliğini artırabilirsiniz. Pomidanın kürk gerekliliğini bilmek, kompleks besin maddeleri ile yeşillik ve meyvelerini maksimum verim ve kalite elde etmek için doğru gübreleme uygulanmasının ne kadar önemli olduğunu bilmek gerekir. Dolayısıyla, açık toprakta yetiştirilen domates bitkileri için doğru pomida gübrelemesi büyük bir miktarda değerli bilgi sağlayabilir. Pomidalar, büyümeleri ve meyve verimliliği için belirli besin maddelerine ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle, başarılı bir pomida gübrelemesi için uygun besin analizleri yapmak ve bitkinin ihtiyaçlarını doğru bir şekilde belirlemek önemlidir. Ayrıca pomidalara tamamlayıcı toprak testleri yapılması da faydalı olabilir. Pomida bitkilerini etkileyebilecek besin maddeleri arasında azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir ve çinko bulunur. Bu besin maddeleri, bitkinin büyüme döneminde ve meyve verimi aşamasında önemli bir rol oynar. Pomidaların gübre ihtiyacı, toprakta mevcut olan besin maddeleri ve bitkinin besin gereksinimlerine göre değişebilir. Bu nedenle, doğru gübreyi seçmek ve doğru zamanda uygulamak için bitkinin büyüme aşamalarını ve gübreleme yöntemlerini dikkate almak önemlidir. Pomidaların genç bitki aşamasında azot ve fosfor içeren bir starter gübresi ile gübrelenmesi önerilir. Bu, bitkinin sağlıklı bir şekilde köklenmesine yardımcı olabilir. Pomidaların büyüme aşamasında azotlu, fosforlu ve potasyumlu gübrenin düzenli olarak uygulanması gerekmektedir. Bu elementler bitkinin büyümesini teşvik eder ve meyve verimini artırır. Pomidaların meyve verimi aşamasında ise daha yüksek oranda potasyum içeren bir gübre uygulaması önerilir. Bu, meyvelerin kalitesini artırabilir ve hastalıklara karşı dayanıklılığını artırabilir. Pomida gübrelemesi sırasında aşırı dozdan kaçınılmalıdır. Çünkü bu bitkinin stres yaşamasına ve zarar görmesine neden olabilir. Bu nedenle, gübrelemeyi yaparken belirtilen talimatlara ve üreticinin önerilerine dikkat etmek önemlidir. Unutulmamalıdır ki pomidalara verilecek doğru gübreleme, bitkilerin sağlığını ve verimliliğini artırmanın yanı sıra, toprak verimliliğini de korumanın önemli bir parçasıdır. Pomidanın gübrelemesi için ne tür gübreler kullanmalıyız? Pomidanın gübrelemesi için organik gübreler tercih edilmelidir. Özellikle yüksek azot içeren organik gübreler pomidanın büyümesini teşvik eder. Pomida bitkilerinin gübrelemesini ne sıklıkla yapmalıyız? Pomidanın gübrelemesi her 2-3 haftada bir yapılmalıdır. Bu şekilde bitkilerin sürekli beslenmesi ve sağlıklı büyümeleri sağlanır. Pomidanın gübre maddelerini nasıl uygulamalıyız? Pomidanın gübre maddeleri toprağa karıştırılarak uygulanmalıdır. Bu şekilde bitkilerin kökleri tarafından daha iyi emilir ve etkili bir şekilde beslenmeleri sağlanır. Pomida bitkilerini ne zaman gübrelemeliyiz? Pomida bitkileri gübrelenmeye dikimden sonra bir hafta kadar sonra başlanmalıdır. Daha sonra ise her 2-3 haftada bir gübreleme yapılmalıdır. Pomidanın gübrelemesi için dikkat edilmesi gereken diğer hususlar nelerdir? Pomidanın gübrelemesi için dikkat edilmesi gereken diğer hususlar sulama düzeninin sağlanması, aşırı gübre kullanmaktan kaçınılması ve bitkilerin yetiştirildiği toprağın pH seviyesinin kontrol edilmesidir. Pomidanın gübrelemesi için hangi besin maddeleri kullanılmalıdır? Açık toprakta domates bitkilerini kompleks bir şekilde beslemek için azot, fosfor ve potasyum gibi temel besin maddelerini içeren gübreler kullanılmalıdır.